Herkese merhabalar. Üniversite Tercihleri destek olarak bugün e, konumuz Hukuk Fakültesi eğitimi ve Dokuz Eylül Üniversitesi olacak. Bunun için Avukat Sercan Önder e, sağ olsun bizi kırmadı, yayına çıkmayı kabul ettiler. Sercan merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız? Yayındaki arkadaşlar da herkese merhabalar.
Çok teşekkür ederim. E, kendinizi kısaca bize tanıtabilir misiniz?
Ee,
Bu şekilde yayına başlayalım.
tabii ben Avukat Sercan Önder. Ee, Balıkesir'de aktif olarak şu an avukatlık yapıyorum. Kendime ait bir ofis var. Tek başıma çalışıyorum. iki bin on yedi yılında dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Girişimde iki bin on üç yılı. Kısaca meslek hayatım, eğitim hayatım en basit şekilde böyle anlatabilirim. Onun dışında tekrar dediğim gibi Balıkesir Merkez ilçesinde avukatlık yapıyorum. Kendime ait bir ofiste.
İşler nasıl Avukat Bey?
İşler yani iyi diyelim. İşler iyi gidiyor aslında. Dönem dönem değişiklikler gösterebiliyor. Ancak iyi diyelim genel olarak.
Ee, peki Dokuz Eylül Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi bitirdim dediniz. Ee, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Dokuz Eylül Üniversitesi hakkında daha önce yayın konuğumuz olmamıştı. Biraz heyecanlıyım aslında. Ee, ilk olarak sorum şu olacak.
Evet.
Hukuk okumaya ne zaman, nasıl karar verdiniz?
Yani ben lise öğrencilik dönemimde T M okuyordum. O yüzden hukuk okumak hep istiyordum. Genel olarak sınava hazırlanma motivasyonum da hukuk kazanmaktı. Yani hep istiyordum. Yani lise hayatım boyunca hep istemiştim. Sonrasında da hukuk kazandım. Ancak yani T M'yi düşününce biraz da herkes hukuk kazanmaya zorlanan bir durum vardı. Belki onun etkisinde kalmış da olabilirim. Ancak isteyerek kazandığımı söyleyebilirim. İsteyerek okuduğumu da söyleyebilirim. Ancak, ancak yani şu an tekrardan düşündüğümde yani avukat olup şu hallerimi, yani şu durumu, şu mesleği bu şartlar altında bu şekilde bu kazançla yapacağımı düşünseydim belki farklı bir yerlere yönelebilirdim. Yani çoğu arkadaşım da benim gibi düşünüyor. Genel olarak çok büyük bir memnuniyetsizlik var diyemem kabul ama genel olarak çoğu kişi önceki çocukluk hayallerine, kazanmadan önceki hayallerine ya da öğrenciykenki hayallerine göre bir hayal kırıklığı yaşıyor diyebilirim. Bu herkes için geçerli olmayabilir ama genel olarak bir zorluğu var mesleğin.
Evet, aslında bu daha önce de duyduğumuz bir şeydi. Yine Hukuk Fakültesi yayınlarından. Ee, genel olarak gerçekten hani başarılı olan her öğrenci, yani örnek vermek gerekirse sekiz bine, on bine giren T M'ciler, işte bu puanla gidip sosyoloji mi okuyacaksın ya da hani bu puanla gidip şunu mu yapacaksın falan, tabii ki hukuk yaz gibi yönlendirildiğini kabul edebilir miyiz?
Yani kabul edebiliriz genel olarak. Aslında asıl problem şuna dönüştü. Yani bu artık çok farklı bir eleştiriye giriyor. Bu artık ülkenin eğitim sistemiyle alakalı bir eleştiriye giriyor ama hangi üniversite bölümünü okursanız okuyun karşınıza çıkacak büyük problemler var. Şimdi bunları görmezden gelip sadece bunu hukukta var demek de doğru olmaz ama hukukta tabii beklenti başlangıç aşamasına göre biraz daha yüksek olduğu için aslında diğer fakültelerle aynı sonucu sen önceki beklentinin yüksek olması nedeniyle daha farklı karşılıyorsun. Yani kesinlikle diyebiliriz ama evet.
Çok mantıklı oldu.
Yani şunu da diyebiliriz, gerçekten zor bir mesleğe giriyorsunuz. Hangi, yani hukuk bitirince yapabileceğiniz meslek çeşitleri var. Belki ilerleyen dakikalarda onları da konuşabiliriz ama genel olarak bir hayal kırıklığına uğratıyor diyebilirim. Ancak bu da tek başıma düşündüğümde çok bireysel bir yorum olur. Ben yaptığım mesleği şu an gerçekten severek yapıyorum ama zorlukları tabii ki insanı yıpratabiliyor. Bunları da tekrar konuşuruz ama dediğiniz gibi bir genel olarak herkes okusun mantığı, yani ilk sırada olmasa sayısal öğrenciler büyük ihtimal tıp kazanmak istiyordur. Bu da T M açısı, T M okuyan öğrenciler de hukuk kazanmak istiyor. Alttan bir arama geldi, kusura bakmayın.
Ya, hiç önemli değil.
Genel olarak bu şekilde yorumlayabiliriz dediğiniz gibi.
Anladık. Peki, e, tıp fakültesi kazandığınızda isteyerek de kazandınız. Hani neler hissettiniz?
Hukuk.
Mesela ilk, çok affedersiniz.
<laughs>
Israrlı bir arama.
Kusura bakmayın. Çok kısa bir süre e, şunu açsam.
Tabii ki. Tabii ki. Hu-, e, hukuk fakültesi konuşuyoruz bugün. Sorularınız varsa, e, Zoom üzerinden de katılım gösterebilirsiniz. Üniversite tercihleri nokta com slash fuar adresinde Zoom'dan yayınlara katılabilirsiniz.
Kusura bakmayın, tekrardan bir telefon görüşmesi yapmak durumunda kaldım. Sonrasında da bir mesajlaşma durumum oldu. Şimdi tekrardan geldim.
Hiç önemli değil. E, işle ilgili mi Avukat Bey?
Evet, işle, işle ilgiliydi.
<laughs> Peki, e, hani genel olarak hukuk fakültesinde aldığınız eğitimden biraz bahsedebilir misiniz?
Bahsedeyim. Türkiye'de lisans eğitimi dediğimiz hukuk eğitimi dört yıl üstünden görülmekte şu an. dört yılı bitirdikten sonra da bir yıl boyunca altı yıl adliye stajı, altı yılda ofis stajı olmak üzere toplam beş yıllık bir eğitim var diyebiliriz. Ancak lisans eğitimi dört yıl. Bunun ilk başlangıç yılında e, hukuk, yani giriş yılı diyebiliriz aslında. Temel hukuk öğretimi, medeni kanunun biraz öğretimi var. Her bölümden, her üniversitenin bölümünden birbirine göre farklılık gösterebilse de genel olarak düşündüğümüzde Dokuz Eylül Hukuk Fakültesi'nde hukuk başlangıcı dersi ilk sınıfta alacağınız derslerden biri. Medeni hukuk dediğimiz medeni kanunun temeli olan temel hükümleri, anayasa hukuku. Bunun dışında da seçmeli dersler, genel kamu, ya seçmeli değil tabii, her bölüme, her üniversitenin bölümüne göre farklılık gösterebiliyor. Ama bizde genel kamu hukuku gibi temel e, hukukun altyapısını oluşturmak için Roma hukuku vardı yine o dönemde. Temel hukukun altyapısını oluşturan dersler ilk yılda gösteriliyor. Bunun dışındaki sonraki yıllarda da biraz biraz işin temeline girdikten sonra asıl meslekte hangi meslek, hakim savcı olsanız da avukat olsanız da sizin en çok ilgileneceğiniz alanla olan, olan dersler gösterilmeye başlanıyor. İkinci sınıfta geldiğimizde biraz daha böyle temele iniyor dediğim gibi borçlar hukuku başlıyor. Ceza genel hukuku tekrardan ders olarak gösteriliyor. Tekrardan değil tabii, ikinci sınıfta ilk kez gösteriliyor. Sonrasında buna göre üçüncü sınıfta yine özel ceza hukuku gösteriliyor. Özel dediğimiz özel hükümleri. Bu şekilde artarak devam ediyor. Borçlar özeli görebilirsiniz yine ikinci sınıfta. Bu şekilde e, branşlaşarak son yıla doğru artık ticaret hukuku gibi en ağır derslerin olduğu e, yıl son yıl ya da üçüncü sınıf olarak değerlendirebiliriz. Hukuk muhakemesi kanununun dersi olan hukuk muhakemeleri dersi, yine ceza muhakemeleri dersi de üçüncü ve dördüncü yıllarda gösteriliyor. Bu şekilde ilerleyen bir ders eğitim sistemi var. Her bölümde büyük ihtimal böyledir. Öncelikle temel olan hukuk eğitimi sağlandıktan sonra branşların eğitimi veriliyor ilerleyen dönemlerde. Yani böyle tek tek ders detayına inmek istersek tabii ceza dersleri, hukuk dersleri olarak ayırabiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Ee, peki mesela seçmeli dersler zamanı geldiğinde kendi ilgi alanlarınıza göre mi seçiyorsunuz bu dersi, yoksa üniversitelerde hangi konuda e, ilerlemiş hocalar varsa onların açtığı dersleri almak durumunda mısınız?
Açıkçası ben en kolay hangisini geçebilirim <laughs> diye düşünüp onu seçiyordum ama tabii ki benim gibi yapmayıp gerçekten ilgisini olan dersleri seçmek isteyen arkadaşlarım da vardı. Doğru olan da budur büyük ihtimalle. İlginiz olan seçmeli dersi seçmek herkes için, her bölüm için mantıklıdır. Öyle düşünüldüğünde mesela noterlik düşünen bir meslektaş için noterlik hukuku vardı seçmeli ders olarak. Her yani seçmeli dersler çok çeşitliydi. Spor hukuku olarak seçmeli ders alabilirsiniz ya da hava, uluslararası hava hukuku. Bir sürü seçmeli ders seçeneği var ya da işte E, aile hukukunun güncel sorunlarıyla alakalı bir ders bile vardı. Bu da sadece mal rejimi tasfiyesi davalarının konusunu ilgilendiren aile rejimi sözleşmeleriyle alakalıydı. Seçmeli dersler dediğim gibi genel derslere göre daha da detaya inen, sadece bir yönetmelik üstünden ya da sadece detay olmayan, herkesin bilmediği ya da her hukukçunun ilgisi alanına girmeyen bir kanunun eğitiminin verildiği seçmeli dersler var. Bunları seçmekte tabii ki ileriki meslek hayatında branş üzerinden çalışmayı faydalandıracak, kolaylaştırabilecek bir durum. Ama işte o konuda seçtiğiniz seçmeli dersin Türkiye'deki uygulanabilirliği de çok önemli. Çok önemli seçmeli dersler de var gerçekten. Ya da uluslararası hava hukuku deyip elli yıllık meslek hayatında hiç bu konu hakkında bir dosyası bile yani olmama durumu olan dersler de var. Yani size herhangi bir meslek hayatınızda karşınıza çıkmayacak dersler de çok fazla.
Anladım. Peki hani bireysel olarak siz e, en çok hangi alanlarda zorlandınız?
Meslek hayatımda mı, okul hayatımda mı?
Okul hayatınızda.
Okul hayatımda yani düşünüldüğünde
Böyle üç kere, dört kere vermeye çalıştığınız dersler oldu mu hiç?
aslında olmadı çünkü çok fazla ders bıraktığında sınıf tekrarı yapılma durumu oluyordu. O yüzden kusura bakmayın, bir yere daha bastım. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın, tekrar tekrar bölmek durumunda kaldım. Bakmam gereken bir mesajdı. Tekrardan geldim.
Hı hı.
Benim zorlandığım dersi düşününce yani eşya hukukunda zorlandığımı, zorlandığımı hatırlıyorum. Onun dışında dönem, yani ikinci sınıfta ben çok zorlanmıştım ama o benim çalışmamamla alakalıydı büyük ihtimal. Onun dışında sınav olarak çalıştığınızda yani mutlaka iyi çalışmanız gerekiyor ama e, zorlandığım ders şu an en, en çok aklıma gelen ticaret hukuku ve eşya hukuku diyebilirim.
Ee, peki hukuk eğitimi e, duyulduğu kadarıyla da zor bir eğitim, biraz ağır bir eğitim. Belki sürekli takip ya da e, çalışma gerektiriyor diye duyduk. Sizin için de öyle miydi? Sosyal anlamda bunun yanında neler yapabiliyordunuz mesela?
Evet, dediğiniz gibi ağır bir eğitim süreci geçiyor. Sosyal hayatınızda da şöyle, sınav dönemlerinden öncesinde kapanmanız gerekiyor ama normal ders döneminin devam ettiği kısımlarda çok da sosyal hayatınızdan feragat etmeden her şeyi yapabilirsiniz. Ancak yine dediğim gibi bu sizin nasıl bir eğitim hayatı geçirmek istediğinizle alakalı bir durum. Ben sürekli ders çalışacağım, not ortalamam çok yüksek olsun diye düşünürseniz sosyal hayatınızı kısıtlamış olabilirsiniz. Ancak ben sınavlardan bir iki ay önce çalışmaya başlayayım. Kalan kısımda da biraz derslere giderim, biraz gezerim derseniz yine bunu da sağlayabilirsiniz ama hiç çalışmayacağım dediğiniz takdirde mezuniyet yılınız biraz geriye sarkabilir derslerin zorluğuyla alakalı olarak. Yani tamamen öğrencinin tercihiyle alakalı.
E, peki İzmir'de Peki İzmir'de okumanın e, size göre avantajları var mı? Yani İzmir çok cıvıl cıvıl bir şehir ve hani herkesin gitmek, gezmek isteyeceği bir yer. Orada öğrenci olmak kolay mıydı sizin için?
Benim için kolaydı. Ben aktif olarak öğrencinin hayat, öğrencilik döneminde de çalıştığım dönemler oldu. Ancak bence İzmir güzel. Bunu da değerlendirirken yine hangi üniversite olduğuna bağlı. Benim fakültem Buca'daydı. Ben Buca'yı da seviyordum. Bence tercih edilebilir bir yer. Yani İzmir genel olarak herkesin de böyle düşündüğünü düşünüyorum. Bence tercih edilebilir. Yani beni rahatsız eden hiçbir şey olmadı İzmir'le alakalı.
Peki siz İzmir'de mi eğitim, yani yaşıyordunuz yoksa öğrenim için mi geldiniz?
Ben Balıkesir'de doğdum. Lise ve ortaokul hayatım genel olarak Balıkesir'de geçmişti. Sadece üniversite için ilk kez İzmir'e yerleştim. Dört yıl sonra da tekrar memleketim olan Balıkesir'e döndüm. Ama dört yıl benim için İzmir güzeldi. Yani İzmir için olumsuz hiçbir şey söyleyemem o yüzden.
Ee, yine mesela farklı şehirlerden İzmir'e gelecek arkadaşların zorlanabileceği bir durum var mı sizce? Ya da üniversiteye yeni başlayanların diyeyim.
Genel olarak zorlanabilecek durum ilk yıl yerleşme yılı şeklinde geçtiği için dışarıdan, yani kendi memleketinde ya da liseyi ailesiyle beraber okuduğu yerden ayrılan arkadaşlarımız, ben de içindeydim o dönem. İlk kez Balık İzmir'e geçtiğim dönemde. Genel olarak şehire alışma dönemi, ilk yıl okula alışma dönemi herkes için zor geçiyordu. Benim kendi arkadaşlarımdan gördüğümde de, aramızda konuştuğumuz durumları da değerlendirdiğimde genel olarak ilk yıl zor geçiyor. Ama sonrası için alıştıktan sonra herkes için daha kolay bir eğitim hayatı devam ediyor. O yüzden yani tercih olarak yani arkadaşlarımıza bir danışma ya da fikir beyan etmek istersem ilk yıl ne çok ders çalışsınlar ne çok gezsinler. İkisini beraber herkesin götürebileceğini düşünüyorum üniversite hayatında. Her bölüm için, her şehir için bu yapılabilir bence.
Muhakkak. Ee, peki Dokuz Eylül Üniversitesi'nin size kattığı avantaj var mıydı? Yani başka üniversitede olmazdı, burada böyle oldu diyebileceğiniz bir durum var mı ya da bir dezavantajı?
Kesinlikle olumlu durumunun, yani olumlu bir konuma getirdiğini ben düşünüyorum. Ama bunu örneklendirme konusunda ne kadar size yardımcı olabilirim onu çok kestiremiyorum. Çünkü yani şunu bana sağladı demem çok yani detay bir örnek olacak. Ama mutlaka ben faydasını gördüm ve memnunum. Yani hukuk fakültesi eğitiminden bahsetmek lazım bunun için.
Yani
Biraz sayı fazla olduğu için herkes de bunu zaten söylüyordur öğrenci arkadaşlarımıza. Ama bence yani büyük şehirlerdeki, yani Türkiye Barolar Birliği'nin yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında çok büyük bir e, kalem kalem değerlendirme yaptığı, her e, bina yapısından öğrenim kalitesine, eğitmen kalitesine, akademik akademik kürsü e, genişliğine ya da mezunların hangi konumda olduğuna, görülen derslerin, kürsülerin ne kadar akademik e, yapıt, eser, kitap çıkartmasına kadar değerlendirilmiş, puanlaması yapılmış objektif bir sıralama var.
Yani herkes puana göre tercih yapacaktır tabii ama işte puan alma konusunda oradaki üniversitelerin sıralaması ne şekilde objektif olduğunu düşünüyorum. Orada da birinci sırada yanlış hatırlamıyorsam İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi vardı. İkinci sırada yine de yanlış yönlendirmeyeyim, tam hatırlayamadığım için e, kesin olmadığını da belirteyim söylediğim sıralamanın Ankara Üniversitesi, Dokuz Eylül Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, bir de Marmara Üniversitesi ilk dört hukuk fakültesi olarak sayılmıştı. Türkiye'de de bu konuda düzenlenmiş olan en detaylı, en kapsamlı araştırma o az önce bahsettiğim Türkiye Barolar Birliği Hukuk Fakülteleri eğit- kalite sıralaması olarak yazarlarsa internet adreslerine bulabilirler.
Çok önemli bir bilgiydi bence. Bunu söylediğiniz çok iyi oldu. Umarım arkadaşlarımız da buralardan araştırırlar.
Düşünen arkadaşlar bakabilirler, evet.
Ee, peki e, eğitim hayatınızdan sonra iş bulma anlamında çok zorlandınız mı? Mesela İzmir'de okudunuz. İzmir'de kalmayı hiç düşündünüz mü? Neden Balıkesir'e geri döndünüz?
Ben arkadaşlara açık açık şunu söyleyeyim. Yani hukuk fakültesi bitirdikten sonra şanslarınız maalesef kısıtlı. Şöyle devam edeyim. Hakim savcı olabilirsiniz sınavlara girip hazırlanıp. Yayın mı kesildi acaba? Ha, yok, hayır.
Yok, hiçbir problem yok.
Tamam. Ee, hakim savcılık sınavına girebilirsiniz. Avukat olabilirsiniz. Kendi ofisini açarak, açarak benim gibi. Birinin yanında maaşlı S G K'lı dediğimiz bir avukatlık ofisinde çalışabilirsiniz. Bu üç seçeneğin dışında bir de noterlik seçeneği var. Alternatif olarak diğer seçeneğiniz de mesleği yapmamak oluyor. Maalesef. Noterlikte de yaş problemi olduğu için zaten meslek hayatınızda o prosedüreldeneceğiniz için bunu hiç konuşmamıza da gerek yok. Dediğim gibi avukat olmak istiyorsanız iki seçeneğiniz var. Ya kendi ofisinizi açacaksınız ya da birinin yanında S G K'lı maaşlı olarak çalışacaksınız. Maaşlı olarak her meslekte olduğu gibi bizim meslekte de maaşlar günümüz standartlarının altında kaldığı için maalesef çok tercih edilse bile çok zor bir yol oluyor. Mutlaka tercih edenlere de saygı duymak lazım. Onlar hem çalışıyor hem kendi işlerini de yapıyorlar. Yani alternatif olarak bir de arada hem S G K'lı olarak çalıştığınız yerde kendi görevlendirmelerinizi de alabilirsiniz. Yine o çalıştığınız patron avukat olarak tanımlama yapabileceğimiz kişiyle beraber kendi dosyalarınızı da alıp onun vergi numarasını, vergi levhası üstünden bu dosyaları da görebilirsiniz. Ben neden İzmir'i bırakıp Balıkesir'e döndüm derseniz, işte o dönem ben biraz hakim savcılık sınavına hazırlanmayı düşünmüştüm. Daha sonrasında vazgeçtim ama o dönem hazırlanmayı düşündüğüm için hazırlanmam Balıkesir'de daha kolay olacaktı. Ben temel olarak o nedenle döndüm. Aslında İzmir'de kalmak istiyordum ama sonrasında Balıkesir'e döndüğüm için memnun oldum. Çünkü kendi ofisimi açtım. İzmir'de bu biraz daha zor olacaktı. Yani takdir dersiniz ki aileden uzak. Kendi ofisimi açmak memleketimde daha kolay geldi. Öyle düşününce Balıkesir'e dönme kararı verdim. Yani genel olarak da böyle bir tercih yapılıyor öğrenciler okulu bitirdikten sonra ama değişen de olabilir. İzmir'de kalan arkadaşlarım da vardı. Tamamen kişinin kendi şahsi tercihiyle alakalı bir durum.
Anladım. Peki, e, mesela avukat olduktan sonra uzmanlaşmak gerekiyor mu sizce? Yoksa hani gelen davalara göre mi e, yön buluyorsunuz?
Şimdi o konuda şöyle bir durum var. E, uzmanlıkla alakalı yapılabilecek e, iş konusunun hangi bölgelerde ne şekilde geliştiği. E, mesela İzmir'de bir deniz ticareti çalışan şirkete girdiğinizde bu konuda uzmanlaşabilirsiniz. Ya da İstanbul'da sadece sigorta çalışan bir sigorta şirketinden vekalet alıp bu işi yapan bir hukuk bürosuna girdiğinizde bu konuda uzmanlaşabilirsiniz. Ama küçük şehirlerde bu durum biraz daha zor olduğu için genel olarak önünüze gelen davalar üstünden sizi yol nereye götürürse oraya gidiyorsunuz. Ama tekrar söylediğim gibi biraz daha branşlaşma büyük şehirlerde daha kolay olabiliyor. Ben sadece bir milyon nüfusu olan bir şehirde ben sadece sigorta işi yapacağım demek çok kolay söyleyebileceğiniz bir durum değil. bir milyondan kastım da şöyle, büyük şehir olarak bir milyon. İlçelerde tabii bu nüfus çok daha aza indiği için, örnek veriyorum benim yaşadığım şehrin genel nüfusu üç yüz elli bin civarında aşağı yukarı. Balıkesir, Karesi ve Altı Eylül eski merkez olduğu için tek olarak sayıyorum. üç yüz elli bin. üç yüz elli bin nüfusu olan bir yerde ben bu işi yapacağım, bunun peşinden gideceğim demek biraz ütopik kaçıyor. Yani gerçeklerden uzak oluyor. O yüzden bu da şehir tercihiyle alakalı olabilir biraz. Ama tabii ki branşlaşmak, böyle her dosyaya bakmaktansa biraz daha bana profesyonelce geliyor. Ama bunu sağlamak da şehir ve çalıştığınız, az önce söylediğim gibi birinin yanında mı çalışacaksınız, kendi işinizi mi yapacaksınız, onlarla alakalı bir değişken.
Anladım. Ee, peki Sercan Bey, üniversite hayatınızdan memnun muydunuz? Sizce nasıl geçti? Ee, yeteri kadar üniversitenin imkanlarından faydalanabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ben imkan olarak bir tek kütüphaneden faydalandım. Öyle çok bir faydalanma diyebileceğim başka bir faydalanmam olmadı. Okula gittim geldim, kütüphaneye gittim geldim. Çok etkinlik olarak okuldan bir şey beklemiyordum zaten. Öyle bir öğrencilik hayatımda çok geçmedi. Tabii ki kendi arkadaş grubumla gezme aktivitelerimizi yapıyorduk ama onun dışında okul içinde gençlik festivalleri olduğu zaman, ondan sonra bütçeler biraz kısılmıştı ama bir üniversitenin konseri olmuştu, ona katıldığımı hatırlıyorum. Gripin ve bir grup gelmişti, yanlış hatırlamıyorum. Fatma Turgut gelmişti galiba, model grubu. <laughs> Aklıma o geldiği için buna katıldığımı söylüyorum şu an. Ama düşündüğümde okulun basket salonuna gitmişliğimiz var bir iki kez. Aslında kullanmışım. Yani baktığınızda kullandığım yerler var. Yani kampüs, Tınaztepe kampüsü belki İzmir'de olanlar ya da Buca'da yaşayanlar bilir. Onun içinde etkinlik merkezi gibi kafelerin olduğu toplu toplanma alanı var, öğrencilerin olduğu. Oraya da çok gidiyorduk. <laughs> Ama bunlar galiba yani sorunun karşılığı olan etkinlikler değil.
Yani mesela öğrenci kulüplerine katılıyor insanlar ya da işte Erasmus gibi şeylere katılıyor <laughs> ya da kongrelere katılıyorlar.
Yok. Yok. <laughs> Yok. <laughs> Çok arkadaşlarımıza bu konuda bilgi veremeyeceğim.
<laughs>
Çok gittiğim kulüp de olmadı hiç. Yani giden arkadaşlarımız vardı ama ben hiç öyle bir üniversite hayatı yaşamadım. Hiçbirine de gerçekten gitmedim diyebilirim. <laughs> Erasmus da yapmadım. Kısacası gitmedim o konuda.
Peki hukuk <laughs> hukuk fakültelerinin bazılarında artık özellikle e, vakıf üniversitelerinde İngilizce zorunlu tutuluyor.
Evet. <laughs>
Sizce bu gerekli mi?
Şöyle bir örnek vererek bunun gerekli olup olmadığını arkadaşlarımıza anlatayım. Biraz işin maddiyatına gireceğim maalesef ama yani duyumlarım tabii bunlar değişir. Aşağı yukarı şirketten şirkete de değişir ama Türkiye Cumhuriyeti içinde bir avukatsanız, İngilizce ve Almanca biliyorsanız alacağınız maaş beş altı bin liralı maksimum bulacaktır. Yani tabii bu rakamlar doğru olmayabilir. Bu yayını izleyecek meslektaşlarımız da olabilir. Hayır şöyle diyebilir. Uç örnekler verilebilir ama mesleğin geldiği durum maalesef yani üzücü bir noktada. O yüzden yani çok gerek olmadığını söyleyebilirim. Ancak buna gerek duyan arkadaşlarımız, böyle bir şey, yurt dışı düşünen arkadaşlarımız varsa ben burada okuyacağım tamam ama yüksek lisansımı akademik bir kariyer yapacağım diyen arkadaşlarımız için gerekli. Ya da ben Türkiye'de değil yurt dışında avukatlık yapmak istiyorum diyen arkadaşlar için de gerekli ama ben Türkiye'de bir iş, Türkiye'de çalışacağım diyen arkadaşlarımız için çok da gerekli değil aslında. Yine Türkiye'deki hayalleri büyük olan, ben e, Türkiye'nin büyük firmalarında çalışacağım diyen arkadaşlarımız için de gerekli. Ancak söylediğim gibi bu kadar emek verip öğrendiğiniz iki tane meslek karşılığında alacağınız miktarı az önce söyledim. Bu tabii ki on bin, yani fiyat çok konuşmak çok doğru bulmuyorum ama yüksek miktarları da çıkabilir. Çok çok da size faydası olabilir ama yüzde olarak düşündüğümüzde çok fayda sağlamayacaktır diyebilirim. Herkes de bu fikirdedir büyük ihtimalle ama tabii ki fayda sağlayabilecek yola da gidebilirsiniz. Örnek, az önce örnek verdiğim gibi İstanbul'da ya da İzmir'de büyük ticari dosyaları, uluslararası ya da şu an bilişim, yani internet üstüne hukuk, bilişim hukukunda çalışan bürolar için faydalı olur. Mutlaka olur.
Yani aslında bu sorumun e, sebebi şuydu. Ben e, beş on yıl önce mesela ya da mesela saydığımız köklü üniversitelerde bildiğim kadarıyla Türkçe eğitim veriliyor. Ama şimdi yeni yeni görüyorum ki hani İngilizce hazırlık al- alabiliyor arkadaşlarımız.
Evet.
Hani meslek için de çok kullanılıyor mu diye anladım. Kullanılan zamanları da oluyor. Peki mesela sizin bu konuda donanımınız var mı? Ya da mesela dokuz Eylül'de isteğe bağlı hazırlık okunabilir mi?
Dokuz Eylül'de isteğe bağlı hazırlık okunabilir diye biliyordum. Benden sonra durumda bir değişiklik olmadıysa benim İngilizcem maalesef yok şimdi. Burada <laughs> var, var deme, demeyeceğim tabii ki bilmediğim. Temel olarak sadece dizi, film ve lise İngilizcem var. O da tabii ki bir mesleki İngilizce olarak kesinlikle sayılamaz. İngilizcem yok.
Durum bu şekilde benden yana. Ama dokuz Eylül'e giden arkadaşlar mesleki İngilizce geliştirmek istiyorlarsa hazırlık okuyabilirler. Ama işte hazırlıkta da ne kadar İngilizce öğreniyor onu kendi takdirlerine bırakıyorum. Mesleki İngilizce dersleri de oluyor. Her dönem bu dersleri alan arkadaşlarımız da vardı.
Peki.
Ama seçmeli ders olarak alabiliyorlar mesleki İngilizce. Tabii buyurun.
Anladım.
Gözde Hanım, sizi dinliyorum.
Ee, sizi de sıkıştırıyorlar sanırım. Yavaş yavaş da yayının sonuna geliyoruz zaten.
Evet. Tamam, problem değil.
Ee, üniversiteye yeni başlayacak arkadaşlarımıza, hani hukuk okuyanlara da tabii ki istediğiniz tavsiyeleri verebilirsiniz. Onlara söyleyebileceğiniz bir şeyler var mıdır? Hatırlatmak isteyeceğiniz.
Şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten okumak istiyorlarsa büyük ihtimal benim konumumdaki kime sorarlarsa sorsunlar okuma, durum çok kötü diyeceklerdir ama bence kimse hayalinden vazgeçmesin. Mutlaka bu mesleğin de çok güzel yanları var. Çok keyif alacağınız noktalar olacaktır. Ama stresi de çok fazla olacaktır. Ben herkese tavsiye ederim okumalarını. Hani düşündüğünüzde liseyi bitirdikten sonra gidip mut- çalışmaya başlamayacağınız için mutlaka bir bölüm okumanız gerektiği için aslında ki bence bu e, hayata bakışınızı bile değiştirebilecek. Hangi bölümü olursa olsun bir üniversite okumanın ben her ne kadar çok değerli, şu an ülkemizde değerli olmasa da çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkes mutlaka üniversite okumalı. Kazanabilen de mutlaka bence hukuk fakültesi okuması okumalı. E, sonrasında beklentilerini karşılamayabilir ancak bence insanı lise bittikten sonra bir yerden alıp bir yere götürebilecek bir bölüm. Ne olursa olsun para da mutlaka kazanılacak bir bölüm. O konuda da kafaları rahat olsun. Zor mu zor? Para kazanmak eskiye göre çok çok zor. Çok büyük paralar da artık kazanılmıyor. Ancak mutlaka bence hayali olan, gerçekten kaz- okumak isteyen okusun. Onlara bir şey diyemem. Tekrardan belirttiğim gibi benim gibi kişilere sorduğumda mutlaka okuma diyenler de çıkacaktır. Gerçekten zor bir bölüm olduğu için insanlar size bunu söylüyor. Ha bakın okumamızı istemiyor diyen öğrenciler bile çıkabiliyor. Bak bize yanlış yönlendi falan ama gerçekten öyle değil. Gerçekten çok stresli bir meslek. Artık para kazanmanın da zor olduğu bir meslek ama kişisel olarak insanı bence öteye götüren bir meslek. Yani insana bir şey katan bir meslek. O yüzden ben herkese tavsiye ederim hala daha. Ancak ben çok para kazanacağım, harika bir... Yani biraz Amerikan filmlerine özenmemek gerekiyor. Ya da Türk dizilerindeki gösterilen avukatlara da özenmemek gerekiyor. Yani herkesin gözünde <laughs> herkesin gözünde Mercedes, B M W beş en yüksek E, E segment arabalara binen, işte takı sürekli takım elbise, sürekli bir mafyavari karakter olarak yansıtılsa da kesinlikle öyle değil.
Belki mafyavari bir avukat falan.
Bunlara da aldanmamalarını tekrardan söylüyorum. Ama değerli bir meslek olduğunu ben sonuna kadar düşünürüm, savunu, hala da savunuyorum yani bu konuyu.
Çok teşekkür ederiz gerçekten yayına katıldığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Bir iki kere ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmasın arkadaşlarımız da.
Tabii ki verdiğiniz bilgiler bence gayet arkadaşlarımızın sorularına yönelikti. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sorulan, soru varsa, öyle bir sisteminiz varsa cevaplamak da isterim. Yoksa da size iyi yayınlar dileyim. Arkadaşları da dinledikleri için çok teşekkür ederim. Beni de buraya çıkarttığınız için ayrıca size de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Şu anda görmüyorum. Daha sonra e, mesaj olarak yazıyorlar.
Firmanıza da teşekkür ederim. Mesaj olarak size yazarlarsa bana iletebilirsiniz.
Rica ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Siz de çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz.
Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Üniversite tercihleri destek olarak yayınlarımız devam edecek. Farklı insanlar ve farklı deneyimler dinlemeye devam edeceğiz. E, takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.